Ne alemde senin sözlün?
Kemal mi?
Kaç sözlün var zilli?
Bilmem, iyidir herhalde.
Aklın gene yukarıda değil mi?
Ne olur anla beni.
Beni erişilmez derecede mutlu sanıyorsun değil mi? Koca budala.
Bu kenar mahallede diri diri gömülmekten daha mı kötü şartların?
Tekrar buraya, bu fakir hayatıma dönebilmek, namuslu bir yuva kurabilmek için canımı bile verirdim.
İnanmıyorum. Yaşamayacağım burada. Yemin ederim ki kaçacağım. Ne olur, yardım et bana.
Çok pişman olacaksın.
Başaracağım.
Mahvolacaksın.
Şöhret, servet, aşk, her şey benim olacak.
Ne pahasına.
Ne pahasına olursa olsun.
Bir gece annen uyuduktan sonra al bohçanı bana pavyona gel.
Söz mü?
Hı hı, tabii. Ama benim değil. Senin cenaze merasimin olacak.
Merhaba.
Kemal.
Bu kahpenin evine gitmeyeceksin demedim mi?
Ne zamandan beri seninle görüşmek istiyordum Kemal. Ailelerimizin bizi birbirimize uygun görmüş olmaları hiçbir anlam taşımıyor benim için. Çok mertsin, dürüstsün ve seninle evlenmek her genç kız için büyük bir mutluluk. Ama beni hiçbir zaman anlayamadın.
Anlayamadığım şey Beyoğlu'nun yıldızlı lambalarına, şöhrete, paraya olan özlemim. Hiçbir zaman gidemeyeceksin oraya.
Belki. Fakat bana bu derece hükmetmek isteyen biriyle de hiçbir zaman evlenmeyeceğim.
Seni seviyorum. Ölünceye kadar da seveceğim. Ama bana bu şekilde konuşan bir kıza aşkımdan ölsem bile yan gözle bakmam. Ama ne olursan ol. Erkek olarak, seni sevmiş biri olarak oraya gitmene, o hayata, o uçuruma sürüklenmene mani olacağım. Hayatım orada benim. İşim, her şeyim orada. Bir gün rastlamayayım sana orada Güner. Yakarım. Allah'ıma kitabıma yakarım.
Teşekkür ederim teyze, sağ ol. Beni Kont Feridun gönderdi. Gözlerinizden öpüyor. Bir acı kahvemizi içmez mi acaba diyor.
Selam söyle. Kahve nargile çarpıntı yapıyormuş. Doktor men etmişler.
Kadir'le çarpışmanı duymuş Kont abimiz. Gözleri yaşardı. Bu piyasaya böyle erkek gelmedi dedi. Bütün servetim ömründe kul kurbanım ona dedi. Birleşirsek bu memlekette bizi kimse yıkamaz dedi. Ama konuşmakla dil aşınmaz değil mi abi? Aşınmaz değil mi?
Kumardan %30, esrardan 50, bütün işlerin idaresi sana. Haftada bir de hesap alırım, o kadar.
Polise perdeliği kim edecek?
<laughs> Beyefendi, en ufak bir şeyde derhal suçu üzerine alacaklar.
Benden para karşılığı kurşunlara hedef olmamı istiyorsunuz, öyle mi?
Kendimize bedavasına ortak ettiğimize göre değil mi abi?
Esrarın giriş çıkışı?
O sırrı sadece ben bilirim.
Hayatımı ateşe attığıma göre benim de bilmem lazım.
Birbirimizi daha iyi tanıyınca sana da söylerim, biraz sabırlı olacaksın. Ha, avansın, tam 500.000 lira, İstersen sayarsın.
Emrindeyim.
Yara taze.
Bizim çocuklar yatıracaklar seni.
İstemem kont, bir şeyim yok.
Sakat kollu silahşor istemem ben.
Ama kont...
Emrimdesin artık. Götürün beyi.
Demek geldin.
Sen dememiş miydin?
Tabii tabii. Hoş geldin bu hayata. İnşallah başını taştan taşa vurmazsın.
Senin sayende, sen istersen...
Ne yapabilirsin ki?
Dans, şarkı, aranjman ne istersen. Ne olur söyle, bir iki kere tecrübe etsinler beni.
Aa, tabii tabii.
Kim bu?
Yeni artist namzetlerimizden Güner. Akraba gibi oluruz. Bundan sonra yanımda kalacak.
Patronumuz Cemil abi.
Giderken beni gör, beraber çıkacağız. Anlamadın mı yoksa?
Emredersin.
Amma sert ha!
Öyledir. Pek yanına sokulma.
Arabanın anahtarlarını ver.
Emredersin abi.
Bu gece izinlisin.
Sağ ol abi.
Kim dedik lan?
Söyledim ya, akrabam.
Konuş gebertirim.
Sümüklü budalanın biri.
Sende mi kalacak?
Bana bak.
Sizi eve götürmek bahanesiyle arabayı alacağım. Önce benim garsoniyere gideceğiz.
Ya reddedersen?
O bebek yüzünün bir şişe kezzapla ne hale geleceğini hiç düşündün mü?
Hiç içmem. Yıldız bilir.
Bir kadeh adam öldürmez, al. Yıldız'la senin hakkında konuştum. Senin çok kabiliyetli olduğundan bahsetti. Ha, Yıldız benim çok eski dostumdur. Onun ricası bize emir. Yarın provaya çıkartacağım seni.
Yıldız.
Ne duruyorsun? Olimpik pavyonda dansın var. Geç kalacaksın sonra.
Ben bilmem. Gitmeyeceğim bu gece.
Gideceksin.
Yıldız.
Yarım saate kadar gelecek.
Birazdan gelirim ben. Beni bekle.
Otur oturduğun yerde adam yemem ben.
Güner.
Hiç alışkın değilim.
Bundan sonra alışacaksın. Oyunun kaidesi bu. Al diyorum sana.
Çok mu meraklandın?
2 saat oldu gideli.
Gelmezse kaç yazar?
Anlamadım.
Soyun.
Güner. Sevgilim.
Hayır. Hayır. Yaklaşma bana.
Soyun diyorum sana, soyun! Buranın kanunu bu, soyun!
Hayır.
Çok hoşuma gidiyorsun. Benim olacaksın, anlıyor musun? Benim olacaksın, benim! Ezrail bile seni buradan kurtaramaz.
Güner.